İlk olarak, tahta kurusu olan alanı belirleyin ve bu alana girişi engelleyin. İkinci olarak uygun bir insektisit ürünü satın alın. Üçüncü olarak ürünün talimatlarına uygun şekilde ilacı hazırlayın. Dördüncü olarak ilacı püskürtme cihazı yardımıyla tahta kurusu bulunan yüzeylere uygulayın. Beşinci olarak ilaç uygulamasından sonra belirtilen süre boyunca odaya girişi engelleyin. Son olarak belirtilen sürenin sonunda, odanın iyi havalandırılmasını sağlayarak tekrar kullanıma açabilirsiniz. Tahta kurusu ilaçlama kaç gün sürer? Tahta kurusu ilaçlaması genellikle birkaç saat içinde tamamlanır. Ancak işlem sonrası etkinin tam olarak görülmesi ve tahta kurularının tamamen yok olması 10-15 günü bulabilir. Tahta kurusu ilaçlama ile biter mi? Tahta kurusu ilaçlama ile son bulur. Ancak bu işlemi profesyonel bir haşere kontrol hizmeti sağlayıcısının yapması önemlidir. Çünkü evde kullanılan standart böcek ilaçları genellikle tahta kurusuna karşı etkili olmayabilir. Tahta kurusu ilaçlama şirketi, infestasyonun boyutunu belirleyecek ve en uygun tedavi yöntemini seçecektir. Tahta kurusu ilaçlama genellikle yoğun bir infestasyon olduğunda tavsiye edilir ve bu işlem genellikle büyük ölçüde başarılıdır. Ancak, bazen birden fazla tedavi gerekebilir çünkü tahta kuruları ve yumurtaları oldukça dirençli olabilirler. Tahta kurusu ilaçlama ihtiyacınız varsa Net İlaçlama ekibimiz ile iletişime geçerek bir günde tahta kurusundan kurtulun.